Ah, kollarımı bile kaldıramıyorum, her tarafım ağrıyor. Teşekkür ediyorum para. Büyük para. Büyük para. Abi bir gün sonra aşırı büyük bir linç gelecek. Öyle böyle değil. Gelecek tabii. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani insanları triggerlamak için elimden geleni yapıyorum. Hani insanları sinirlendirmek, triggerlamak için elimden geleni yapıyorum. Bu oyunda beraber onu 5-6 katına çıkardım. Hani 5-6 katına çıkarttım. Irkçılığında, şeyinde, hani cinsiyetçiliğinde, homofobikliğinde, bilmem nenin de, misojenizinde hepsinin 5-6 katına çıkardım. Çarpı 5 yani. Her yayında böyle gidiyoruz. Bir yerden bir tarafımda patlayacak. Bir yerden bir tarafımda patlayacak. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Bunların hepsi şakadır. Ama insanların bunu şaka olarak algılamayıp gerçekten sinirleneceğini biliyorum. Şaka kaldı. İnsanların şaka kaldıramadığı bir dönemdeyiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hadi arkadaşlar, bir sonraki yayın Lola'yı sikiyoruz.